Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkenlerin tepkimelerini ve kimyasal özelliklerini işleyeceğiz. İlk olarak alkenler yanma tepkimeleri verir diyoruz. Kim gibi? Alkanlar gibi. Alkenler yeterli miktarda oksijenle yandıkları zaman karbondioksit, su ve ısı açığa çıkarırlar arkadaşlar. Bu olay egzotermik bir olaydır diyoruz. Bir alkenin kapalı formülü CnH2n olarak bilinir. Dolayısıyla bir alken yandığında şeklindeki gibi M mol karbondioksit ve M mol su oluşacaktır. Hocam bu formülü ezberlememize gerek var mı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Biz şunu bilmemiz lazım. Gerek alkan olsun gerek alken olsun yandıkları zaman ne çıkaracaklar? Karbondioksit ve su meydana getireceklerdir. Yapmamız gereken ürünlerdeki ve girenlerdeki atom sayılarını birbirine eşitlemek. Eşitleme yaparken oksijeni en son eşitliyoruz arkadaşlar. Girenlerde 2 tane karbon varken ürünlerde 1 tane karbon var. Dolayısıyla önüne 2 yazdığımda ürünlerdeki karbon sayısını da 2 yapmış oluyorum. Daha sonra eşitlememe hidrojenle devam ediyorum. Girenlerde 4 tane hidrojen, ürünlerde 2 tane hidrojen olduğuna göre 4'ü 2'ye bölüyorum ve suyun önüne 2 yazıyorum. Son olarak oksijen sayılarını eşitliyoruz. Oksijen sayılarını eşitlerken dikkat etmemiz gereken oksijen ürünlerde sadece burada değil burada da var. Dolayısıyla ikisini toplamamız gerekiyor. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, toplam 6 tane oksijen var. Girenlerde 2 tane olduğuna göre önüne 3 yazıyoruz ve yanma tepkimemizi eşitlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi eşitlemeyi yaptıktan sonra bu formülü ezberlememize gerek yok. İkinci olarak alkenler katılma tepkimeleri verirler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi alkenlerde çift bağ fonksiyonel gruptur. Alkenlerde karbon atomları arasındaki bu ikili bağlardan pi bağı açılarak yeni atom ya da atom gruplarının bağlanmasına neden olur arkadaşlar. Dolayısıyla alkenler katılma tepkimesi verirler diyoruz. İlk olarak hidrojen katılmasından bahsedeceğiz. Alkenlere hidrojen katılmasıyla alkanlar elde edilir arkadaşlar. Bu olaya hidrojenasyon denir. Peki nasıl olur? Bu olay nikel, platin gibi katalizörler eşliğinde olur. Bildiğiniz gibi hidrojen moleküllerinde hidrojenler arasında tekli bağ vardır. Dolayısıyla eğer siz bir alkene nikel katalizörlüğünde uygun şartlarda hidrojen katacak olursanız bu ikisi arasındaki yani çift bağ içeren karbonlar arasındaki pi bağı açılır. Ve bu pi bağı açıldıktan sonra bu karbonlara hidrojenler tarafından ne yapılır arkadaşlar? Doyurulur. Yani olay şu şekilde gerçekleşecek. Burada CH2 idi. Artık buraya bir tane hidrojen katıldı. CH3.
Burada CH yapımız vardı. Bir tane hidrojen geldiği zaman CH2 oldu ve burada CH3 üzerinde de herhangi bir işlem yapmadık. Gördüğünüz gibi bir alken neye dönüştü? Bir alkana dönüştü. Peki hocam bir alkene kaç mol hidrojen katarsak katılma tepkimesini sağlamış oluruz? Arkadaşlar buradaki olayımızın püf noktası şu. Bir alkende kaç tane pi bağı varsa o kadar mol hidrojen katmanız lazım. Baktığım zaman burada bir tane pi bağı var. Dolayısıyla 1 mol hidrojen kattım. Diğer örneğimde ise 1, 2 tane pi bağı var. O zaman 1 mol değil 2 mol hidrojen katmam gerekir. 2 mol hidrojeni yazacak olursak şu şekilde açık şekilde arkadaşlar ne yapacak? Hidrojenlerden bir tanesi buraya katılacak, bir tanesi buraya katılacak. Önemli olan çift bağ içeren karbonlara katılması. Aynı şekilde diğer mol hidrojenimin bir tanesi buraya, bir tanesi buraya katılacak ve bir alkan elde etmiş olacağız. Artık yapımızı yazarken CH2 değil CH3 yazıyoruz. Buradaki ikili bağ açıldı, tekli bağ yapıyorum. Burada CH değil artık CH2 yazıyorum. Burada herhangi bir işlem yapmadım. Tekli bağı aynen yazıyorum. Burada CH ama ikili bağ açıldığı için buraya bir tane hidrojen eklemiştik. CH2 yazıyorum ve buradaki CH2'nin yerine de artık ne yazıyorum arkadaşlar? CH3 yazıyorum. Gördüğünüz gibi yapı N-bütana dönüştü. Yani bir alkana dönüştü arkadaşlar. Demek ki alkenlere hidrojen katıldığında neye dönüşüyorlar? Alkana dönüşüyorlar diyoruz. Diğer katılma tepkimemiz halojen katılması arkadaşlar. Bildiğiniz gibi periyodik tablonun 7A grubunda bulunan flor, klor, brom ve iyot birer halojendir. Dolayısıyla alkenlere halojen katılması da aslında direkt hidrojen katılması gibidir. Alkenlere halojen katılması ile komşu dihalojenürler oluşur arkadaşlar. Buna halojenasyon denir. Peki nasıl oluyor? Aynı hidrojen katılması gibi. İkili bağ içeren karbonlar arasındaki pi bağı açılıyor ve buraya ne eklenecek arkadaşlar? Halojenler eklenecek. Yani burada brom molekülüne baktığımızda bromlar arasında tekli bağ var. Dolayısıyla buradaki bromun bir tanesi ikili bağ içeren bu karbona, bir tanesi de ikili bağ içeren diğer karbona bağlanacak ve yapımız komşu dihalojenür olacak. Hemen yapımızı yapalım. Bakın CH2 ikili bağ açılmıştı burada. CH2'ye ne bağlanıyor? Bir tane brom bağlanıyor. Diğer CH'da da ikili bağ var. O da açılıyor. Dolayısıyla buraya da ne bağlanacak arkadaşlar? Yine brom bağlanacak. Buradaki CH3 üzerine herhangi bir işlem yapmadık. Aynen yazıyoruz. Yapımıza baktığımızda bir alken neye dönüşmüş oldu arkadaşlar? Bir alkana dönüşmüş oldu. Baktığımızda yapımız 1, 2 dibromo propan.
Gördüğünüz gibi yapı 1,2 dibromo propana dönüştü. Burada bilmemiz gereken, tabii ki halojen dediğimizde flor, klor, brom, iyot dedik ama bromun bir özelliği var arkadaşlar. Halojen katılmasında brom kullanılırsa bromun kendine has kırmızı rengi kaybolur. İşte bu kaybolma da bromun karbon karbon arasındaki pi bağının ayırıcı olarak kabul edilir. Yani bu testlerde karşınıza çıkabilir. Alkenlere bir diğer katılma metodu da hidrojen halojenür katılması arkadaşlar. Zaten halojenler X ile gösteriliyordu. Hidrojen de zaten bildiğiniz gibi H ile gösteriliyor. Dolayısıyla HX yani hidrojen halojenürü temsil ediyor. Alkenlere hidrojen halojenür katıldığında alkil halojenürler ya da haloalkanlar oluşur arkadaşlar. Daha önce test kitaplarında falan duymuşsunuzdur haloalkanı. Haloalkanlar oluşur. Tabii bu katılma Markovnikov kuralına göre gerçekleşir. Hocam nedir Markovnikov kuralı? Arkadaşlar şimdi alkenlerde ikili bağ var. Bu ikili bağdaki pi bağ ayrılacak. Peki ayrıldıktan sonra bu ikili bağa bağlı olan karbonlara hangi atom bağlanacak? Bakın burada hidrojen klorürde hidrojenle klor arasında tekli bağ var değil mi? Buradaki hidrojen bu karbona mı? Yani 1 numaralı karbona mı yoksa 2 numaralı karbona mı bağlanacak? Bunu neye göre belirliyoruz? Bunu Markovnikov kuralına göre belirliyoruz. Markovnikov diyor ki arkadaşlar, bağladığınız gruptaki hidrojen, hidrojen sayısı fazla olan karbona bağlanır. Tabii ki bu karbon ikili bağ içeren karbon olması gerekir. Yani bu karbona bağlanmaz zaten. Şimdi bu hidrojen kime bağlanacak? Bakıyorum. Bu karbonda 2 hidrojen var. Bu karbonda 1 hidrojen var. Hidrojen sayısı fazla olan kim? 1 numaralı karbon. O zaman halojen de diğer karbona bağlanacak. Yani yapı CH2 demiyoruz artık. Bir hidrojen daha gelmişti. CH3 diyoruz. Tekli bağ artık ikili bağ açıldı. CH'a ne bağlanıyor arkadaşlar? Halojen bağlanıyor. Klor bağlanıyor. Klor diyorum ve buraya da CH3'ü aynen yazıyorum. Tabii ki bu yapı oluşur. Oluşur ancak arkadaşlar oluşan tek yapı bu değildir. Bu yüzdesi büyük olan yapıdır. Mesela %80, %90, %70 gibi yüzdesi büyük olan yapı Markovnikov kuralına göre oluşur. Bunun yanında bir de yan ürün oluşur arkadaşlar. Yan üründe de biz hidrojen sayısı fazla olan karbona hidrojen bağlamıştık. Bu sefer hidrojen sayısı az olan karbona hidrojen bağlıyoruz. Biz buna da yan ürün diyoruz. Yani ikinci durumda hidrojen 1 numaralı karbona değil 2 numaralı karbona, 1 numaralı karbona ise halojen bağlanıyor. Hemen o yapıyı da yazalım. CH2 diyoruz. Halojeni bağlıyoruz ve burada CH2, CH3 şeklinde yapımızı yazıyoruz. Biz ilk durumda Markovnikov kuralına göre yaptığımız yapıya ana ürün, İkinci durumdaki ürünü ise yan ürün olarak adlandırıyoruz. Bir birleşikte oluşmasında ana ürünün yüzdesi yan ürüne göre daha yüksek olacaktır. Ana ürünün isimlendirmesine baktığımızda 2 klorpropan, yan ürünün isimlendirmesine baktığımızda ise 1 klor propan şeklinde olacaktır diyoruz. Diğer katılmamız su katılması. Su bildiğiniz gibi H2O olarak bilinir arkadaşlar. Alkenlere su katıldığında alkoller oluşur. Bu katılma yine MARKOVNİKOV kuralına göre gerçekleşir arkadaşlar. Peki nasıl olacak? MARKOVNİKOV kuralını zaten biraz önce görmüştük. Çift bağ içeren karbonlarda hidrojen sayısı fazla olana hidrojen bağlanacak. Şimdi H2O dediğimiz zaman hidrojen ve hidroksil grubunu içinde barındırır. Doğru mu? O zaman hidrojen bu ikili bağ içeren karbonlara numara verelim yine. 1 ve 2 numaralı karbon olsun. Hidrojen sayısı da fazla olana gidecek ve bu ana ürün olacaktır. Baktığımda 1 numaralı karbonda hidrojen yok. 2 numaralı karbonda ise bir tane hidrojen var. O zaman hidrojen 2 numaralı karbona, hidroksil grubu ise 1 numaralı karbona bağlanacak. Yani bizim ana ürünümüz CH3. Artık buraya hidroksil grubunu bağladım. CH3, CH2 ve CH3 şeklinde oldu. Bu bizim ana ürünümüz olacaktır arkadaşlar. Bir de bunun yanında ne oluşacak dedik? Yan ürün oluşacak dedik arkadaşlar. Yan üründe hemen yazalım. Yan üründe de hidrojen 2 numaralı karbona değil artık 1 numaralı karbona, 2 numaralı karbona ise hidroksil grubunun bağlanacağını söylememize gerek yok. Hemen yan üründe yazalım. Artık 1 numaralı karbona hidrojen geliyor ve buraya CH3 tekrar yazalım. 2 numaralı karbona da hidroksil grubunun gelmesi gerekiyor. Buraya da hidroksil grubunu yazıp yapımızı tamamlayalım. Buna da yan ürün diyoruz. Bilmemiz gereken temel ifade ana ürünün yüzdesi yan ürünün yüzdesinden daha fazla olmasıdır. Alkenler yapısında bulunan pi bağı sayesinde polimerleşme tepkimesi de verirler arkadaşlar. Nedir polimerleşme? Yakından bakalım. Çok sayıda alken molekülünün pi bağları uygun koşullarda ve katalizör eşliğinde açılarak birbirine bağlanmasıyla oluşan yapılardır aslında. Polimer içerisinde sürekli tekrarlanan birim moleküllere monomer, monomerlerin birbirine bağlanarak oluşturduğu büyük moleküllere polimer, bu olaya da polimerleşme denir arkadaşlar. Tabi hocam biz bunu anlamadık, bir örnekle anlatır mısınız? Hemen anlatalım. Burada bir tane etilen molekülünü aldığımda bu bir monomerdir arkadaşlar.
Ben n tane etilen molekülünü, yani sayısı belli olmayan etilen molekülünü ardı sıra bağlarsam, tabi bu sıra sıra bağlamak için öncelikle bu ikili bağın ne yapması lazım? Açılması lazım. Bu oluşan yapıya da polimer diyeceğim. Nasıl yani? Şimdi ben burada etileni açtım. Artık ikili bağ değil arkadaşlar. Tekli bağ olarak karbon karbon arasında açtım. Buraya bir etilen molekülü daha bağlayacağım. Bir etilen molekülü daha bağlayacağım. Evet, bir etilen molekülü daha bağlayayım. Bir etilen molekülü daha bağladım. Ve böyle böyle ne yapıyor? Sonsuza kadar devam ediyor. Ne kadar? N tane. İşte bu N tane monomerin ard arda sırılmasıyla ne oluşuyor? Polimer oluşuyor. Tabii hocam böyle uzun şekilde gösterilmemesi lazım. Bunun daha kolay bir yolu olması lazım. Kolay yolu şudur arkadaşlar. Bu yapıyı uzun bir şekilde polimer olarak göstermek yerine şu şekilde gösterebilirsiniz. Bakın bir tanesini açarsınız. Bir tane etileni açtım ikili bağı. Daha sonra bunu bir paranteze aldım. Parantezin dışına da ne yaptım? Taşırdım. Ve altına da parantezin n yazdım. Bu şu demek, n tane etilen molekülü ard arda yazmışım demek. Biz buna ne diyeceğiz? Polimer diyeceğiz. Biz buna etilen demiştik. O zaman buna ne diyoruz arkadaşlar? Polietilen diyoruz. Zaten polietilen bizim günlük hayatımızda kullandığımız, işte oyuncaklarda, boruda, su borularında ya da mutfak eşyalarında kullandığımız bir malzeme. Zaten polimerler bizim hayatımızın vazgeçilmez parçaları. Şimdi diğer örneğimize baktığımızda tetrakloroeteni görüyoruz. Tetrakloroeten. Bu bir monomerdir değil mi arkadaşlar? Çünkü bir tane. Şimdi biz bundan n tanesini ard arda dizersek, yani ne diyorum? Buradaki ikili bağ açılıyor. Klorları yazalım. Bu ikili bağ açıldı arkadaşlar. Artık tekli bağ oldu. Şuraya kloru yazalım tekrar. Evet, şöyle klor. Ve ben bunların n tanesini ne yaptım? Ard arda dizdim. Ne oldu? Bu bir polimer oldu değil mi? Peki bu polimerimizin ismi ne olacak? Monomerimizin ismi tetrakloroetendi. Polimerimizin ismi ise politetrakloroeten olacaktır. Bu daha çok temizlik işlemlerinde kullanılan, kuru temizlemede, metallerin temizlenmesi gibi işlemlerinde kullanılan bir polimerimizdir arkadaşlar. Bu yapımıza ne diyormuşuz? Politetrakloroeten. Bir diğer monomerimize baktığımızda vinil klorürü görüyoruz arkadaşlar. Vinil klorür. Bu bir monomerdir yine. Eğer ben vinil klorürleri ard arda dizersem, yani bu ikili bağı açıp ard arda dizersem, hemen yapalım şuraya. Hidrojen, hidrojen, hidrojen ve bir tane de klor yazarsam ve bunları n tanesini bir araya getirirsem arkadaşlar, bu bir polimer olacaktır. Bu polimerimizin ismi ne olacak? Polivinil klorür.
Yaptığımız işlem çok basit aslında. Monomerin başına ne getiriyoruz polimerde? Poli ekini getiriyoruz arkadaşlar. Polivinil klorür kısaca PVC olarak evlerimizde kapı pencere yapımında kullanılan plastik malzeme olarak ne yaparız? Biliriz arkadaşlar. Bu yapıya da biz polivinil klorür diyoruz. Şimdi biraz örnek çözelim. Diyor ki bir monoalkenin 0,2 molüne yeterli miktarda brom katıldığında bileşiğin kütlesi 43,2 gram olarak ölçülüyor. Buna göre bu alkenin kapalı formülü nedir? Şimdi arkadaşlar biz monoalkenin kapalı formülünü biliyoruz. Nedir? CnH2n. Diyor ki buna brom kat diyor. Hemen brom katalım. Monoalken dediğine göre 1 mol olacak zaten. Ne olacak yapımız arkadaşlar? Kattıktan sonra CN, H2N ve Br2 şeklinde olacaktır. Bu yapının 0,2 mol olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü biz alkenin 0,2 mol olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu da 0,2 moldür. Peki bu kaç grammış? 43,2 gram. 43,2 gram. Şimdi ben işlemi yapmak için, yani 1 molünün kaç gram olduğunu bulmak için buradan işlem yapabilirim. Nasıl yapıyorum? Diyorum ki bu yapı 0,2 moldür ve 43,2 gramdır. O zaman ben bu yapının 1 molünün kaç gram olduğunu bulabilirim. Nasıl buluyorum? Bakın dikkat edin, 5 katı. O zaman 43,2'nin de 5 katını alıyorum. 43,2'yi 5 ile çarptığımız zaman arkadaşlar kaç yapacaktır? 216 gram yapacaktır. Şimdi bu bileşik 216 gram. Kaç molü? 1 molü. Peki bu bileşikte benim ihtiyacım olan ne? CnH2n. Yani broma ihtiyacım yok. O zaman burada bromun kütlesini çıkararak CnH2n'in kütlesini bulabilirim. Brom bir tane olursa 80, iki tane olduğunda 160 gram. Benden toplam 216 gramdı. 216 gramdan 160 gramı çıkarttığımda 56 gram bana alkenimin mol kütlesini verecektir. Yani CnH2n eşittir 56 gram. Peki ben burada karbon ve hidrojenin mol kütlelerini biliyor muyum? Evet. O zaman N sayısını bulabilirim. N sayısını bulursam zaten alkenin kapalı formülünü bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, karbonun mol kütlesi 12. 12 çarpı N, 12N artı hidrojenin 1, 2 çarpı 2N çarpı 1, 2N eşittir 56 gram diyorum. 14N eşittir 56. Her iki tarafı 14'e böldüğümde N'i 4 olarak bulurum. Demek ki N yerine 4 yazacağız. Hemen yazıyorum arkadaşlar N yerine 4. C4 H8 diyorum. Demek ki alkenimin kapalı formülü C4H8 olacaktır.
Diğer sorumuza baktığımızda yukarıda verilen tepkime ile ilgili gördüğünüz gibi hidrojen halojenür katılmış arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Ne demiştik? Hidrojen halojenür kattığımızda katılma Markovnikov kuralına göre olur. Yani hidrojen sayısını fazla içeren karbona, halojen ise hidrojen sayısını az içeren karbona. Tabi bu karbonun çift bağ içermesi gerekir. Dolayısıyla buradaki çift bağ açıldığında hidrojen sayısı fazla olan karbon gösterdiğimiz 1 numaralı karbon. 2 numaralı karbonda ise hidrojen sayısı daha az. Dolayısıyla ilk olarak hidrojen, hidrojen sayısının fazla olduğu karbona, halojen ise hidrojen sayısının az olduğu karbona gidecek ve yapımız şu şekilde olacak. Ana ürünü şuraya yazmak istiyorum. CH3, CH2. Bakın 2 numaralı karbona halojen geldi. CH ve buraya brom bağladım. Daha sonra 1 numaralı karbona ise hidrojen gelecek. Bu bizim ana ürünümüz. Bir de dedik yan ürün oluşacak. Yan üründe de arkadaşlar ne olacak? Markovnikov'un tam tersi, hidrojen sayısının az olan tarafa hidrojen, fazla olan tarafa ise halojen gelecek. Dolayısıyla yan ürünü de hemen yazalım. CH3, CH2, 2 numaralı karbona artık hidrojen gelecek. CH2 diyorum ve 1 numaralı karbona da halojen gelecek. Buraya da arkadaşlar ne yazıyorum? Halojeni yazmış oluyorum. Şimdi ne diyor? Katılma Markovnikov kuralına göre gerçekleşir. Zaten ana ürün yan ürün olduğuna göre katılma Markovnikov kuralına göre gerçekleşecek. Y bileşiği 2 brom bütandır. Y bileşiğine baktığımızda birinci karbonda brom var. 1 brom 4 karbonlu olduğu için bütan diyoruz. Dolayısıyla Y bileşiğinin ismi 2 brom bütan değil 1 brom bütan olacaktır. X'in oluşma yüzdesi Y'den fazladır. X ana ürün olduğuna göre Y yan ürün olduğuna göre X'in oluşma yüzdesi Y'den daha fazla olacaktır. Cevabımız 1 ve 3 seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda bütan ve büten bileşiklerinden oluşan 5 mollük bir karışımı tam olarak doyurmak için aynı ortamda 3 mol hidrojen gazı gerekmektedir. Buna göre karışımın molce yüzde kaçı bütendir? Arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Katılma tepkimesi alkanlar vermiyor. Dolayısıyla bütana hidrojen katmak mümkün değil. Dolayısıyla hidrojeni kime kattık biz? Bütene kattık. Peki 1 mol alkene kaç mol hidrojen katılıyordu? 1 mol hidrojen katılıyordu. Dolayısıyla 3 mol hidrojen gazı kattığımıza göre elimde 3 mol alken yani büten olacaktır. Şimdi toplam karışım 5 mol. Bunun 3 molü nedir arkadaşlar? Büten. O zaman diyorum ki 5 molde 3 mol büten varsa yüzde kaç büten vardır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 300'ü 5'e bölüyorum ve 60 olarak buluyorum. Demek ki karışımın %60'ı büten olacaktır diyoruz.
Bir sonraki sorumuza baktığımızda bir alkenin 0,1 molü yeterince oksijen gazı ile yakıldığında 3,6 gram su bileşiği oluşuyor. Buna göre bu alkenin formülü nedir? Arkadaşlar bildiğiniz gibi kapalı formülü CnH2n olan bir alkeni yaktığımız zaman ne oluşacak mutlaka? Karbondioksit ve su oluşacak. Peki bu alkenin mol sayısı belli mi? Evet hocam, 0,1 mol. Şimdi ben bunun formülünü bulmak için aslında 1 molüne ihtiyacım var. Dolayısıyla benim elimde de 0,1 mol var. Başka ne vermiş bize? Suyun 3,6 gram olduğunu vermiş. Suyu gram olarak vermiş. Burada mol sayısı. O zaman ben bu suyu mole çevirebilir miyim? Mol kütleleri verildiğine göre çevirebilirim. Bakıyorum. Öncelikle H2O'nun 1 molü kaç gram ona bakıyorum. 2 kere 1 2 artı 1 kere 16 16. Yani 1 mol H2O 18 gram. Bende de 3,6 gram var. O zaman diyorum ki mol sayısını bulmak için 3,6'yı 18'e bölersem ben suyun mol sayısını bulabilirim. Bakın 36 olsaydı 2 katı olacaktı. Ancak bir virgül var. O zaman 0,2 moldür diyorum. Demek ki 0,1 mol alken yandığında 0,2 mol su oluşuyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu diyebiliriz. Hocam buna 1 mol olsaydı işim kolaylaşırdı. O zaman 1 mol olsaydı kaç mol su oluşurdu? Tabii ki bunun 10 katını aldığımıza göre bunun da 10 katını alacağız. Yani 2 mol su oluşacak. Yani suyun önünde 2 olacak. Şimdi suyun önünde 2 olunca hidrojen sayısı kaç oluyor arkadaşlar? 2 kere 2 4. O zaman burada hidrojen sayısının 4 olması için N'in kaç olması gerekir? N'in 2 olması gerekir hocam. Çünkü 2 kere 2 4 yapacaktır. Evet arkadaşlar, N 2 olacaktır. Yani bunun N yerine yazdığımızda C2H4 alkenimizin kapalı formülü olacaktır diyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.